Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni aldığım iki e, ürünü göstereceğim. E, ikisi de saat arkadaşlar. E, ikisini de yeni aldım arkadaşlar. E, bunu amcam karne hediyesi olarak aldı. Bunu da e, babam karne hediyesi olarak aldı. İsterseniz ilk önce şu, e, şu kutudan başlayalım. Arkadaşlar bu saatin fiyatı yüz doksan T L. Şöyle yüz seksen dokuz doksan diye hatırlıyorum. Faturasını da gösteririm şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bu saatin modeli e, internet sitesinde öyle yazıyordum. E, Trendyol'dan Melisa hediyelik satıcısından aldım. E, bu bu arada son ürün. Son bir tane vardı. E, bunun fiyatı yüz seksen dokuz doksan. Gördüğünüz gibi M L S yirmi doksan üç modeli. Şöyle çıkaralım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Pilli kuars bir saat. İsterseniz yastığından çıkaralım arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekil. Kordonu deri. Arkadaşlar bu çok güzel bir saat. Severek kullandığım bir saat. İsterseniz bir de nasıl e, takıldığını bilirsiniz de kolda nasıl duruyor onu göstereyim arkadaşlar şu şekil. Biraz zor açılıp zor takılıyordu arkadaşlar. Kordonu bayağı sert arkadaşlar. Zor takılıyor o yüzden. Ee, bunu karnelerin verildiği gün sipariş etmiştik. Cuma günü. Şu şekil arkadaşlar. Eldiveni biraz sıyırdım. Pardon. Kolda böyle duruyor arkadaşlar. Şu şekil tokasından takıyoruz. Şöyle. Biraz zor takılıyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Arkadaşlar galiba bunu ben takamayacağım. Şu kutuyu biraz şuraya. Arkadaşlar çekim kalitesi kötü olabilir. Kusura bakmayın. Ee, en iyisi ben bunu takıp geleyim arkadaşlar.
Taktık arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. En iyisi burayı ben takmayayım arkadaşlar. Zor oluyor da. Arkadaşlar kolda şu şekil. Şurayı ittirebilsem. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bayağı kötü bir çekim. Neyse bunu boş verin arkadaşlar. Kordonu biraz sert olduğu için takamıyorum. Ee, normalde takılıyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok iyi bir saat. İsterseniz öbür saate geçelim. Şu şekilde arkadaşlar. Yastığına geri takacağım arkadaşlar. O yüzden kapatıyorum. Arkadaşlar eldivenle biraz zor oluyor. Öbür saat çok kolay arkadaşlar takımı. Onun kordonu da sert ama bu kadar değil. Arkadaşlar ee, bu cuma günü aldım dediğim gibi. Bu daha yeni. Bu dün geldi. Taktım arkadaşlar. Bu saati kaldıralım. Ee, bir de şey fiyatını gösterecektik. Şu David Clark şu saatin garanti belgesi. Arkadaşlar şu da bu saatin fiyatını göstereceğim arkadaşlar.
Şurayı kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Spectrum deri kordonlu klasik şık tasarımlı erkek kol saati M L S yirmi doksan üç diyor. Gördüğünüz gibi Melisa hediyelik, irsaliyeli fatura. Arkadaşlar brüt fiyat yüz altmış bir sıfır bir, K D V yirmi sekiz doksan sekiz, toplam yüz seksen dokuz doksan dokuz yani doksan, e, yüz doksan T L arkadaşlar. Öbür saate geçiyoruz. Şurayı şöyle. Faturayı kapatayım arkadaşlar. Geçelim. Kapandı. Şöyle. Arkadaşlar video bayağı uzadı. Arkadaşlar bu kutusuz böyle geldi David Clark. Bu da garanti belgesi. Şöyle açalım. Ee, burada cartcut kullanım kılavuzu herhalde arkadaşlar. Hiç bakmadım. Ee, garanti belgesiymiş. Azami tamir süresi yirmi üç günü diyor. Garanti süresi iki yıl. Kapatalım arkadaşlar. Garantisi cartcurt ve kullanım kılavuzuymuş arkadaşlar. Bunu içine koyalım. Arkadaşlar öbür saate geçelim isterseniz. Şu garanti belgesi. Şunu tanıttık arkadaşlar. Şimdi bu saat e, fiyatı seksen T L. Yalan olmasın. seksen T L. Şu şekil arkadaşlar bu saatte. Gördüğünüz gibi. Kordonları şu şekil deri kordon. Orijinal deri arkadaşlar. Öbürü çakmaydı arkadaşlar. Bu orijinal bir deri. Gördüğünüz gibi. Suni falan değil arkadaşlar. Ama kalitesiz bir deri olabilir arkadaşlar. Yeşil bir saat. Pilli kuars saat. Ee, isterseniz bunun bir özelliğini göstereyim arkadaşlar. Flash açmam gerekiyor. Flash herhalde burada açılmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle takvim özelliği de var arkadaşlar bunda. Evet. E, dördünü atmış. Arkadaşlar test ettim. E, kim taktıysa akrep yelkovanını iyi yapmış. E, tam on ikide atıyor arkadaşlar. E, bununla bu da tam on ikide e, test ettim. Tabi içini açmadım arkadaşlar. Asla içini açmam. Hiçbir saatimin içini açmam arkadaşlar. Şekil gördüğünüz gibi. Ee, şöyle çevirdim arkadaşlar. on ikiye geldi. Ee, şu akrep de yelkovanda tam on ikide arkadaşlar. Yani helal olsun kim taktıysa. Arkadaşlar gördüğünüz gibi David Clark orijinal kordonu. Burada da Stainless Steel Steel Back Made in P R C, yani Çin Halk Cumhuriyeti. David Clark model D C bin e, galiba bin on bin, bir dakika. Evet, e, modeli on bin yüz otuz iki M D C on bin yüz otuz iki M modeli. Şuraya bir e, kumlama yapmışlar. Lazer olabilir. Bilmiyorum. Şuradan e, belli olabilir. Sesi geliyordur belki. Gelmeyebilir. David Clark bir saat gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz bir de bunu kolla test edelim. Nasıl duruyor? Test etme değil de bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu eldiven çok sıktı da. Şunu biz bir çıkaralım. Arkadaşlar ben bu saati çok sevdim. Seve seve kullandığım bir saat. Şu şekil arkadaşlar. Şu şekil. Şuradan hı, arkadaşlar. Şurayı delik. Şuradan şöyle deliğine soktuk galiba. Neden olmuyor arkadaşlar? Bir dakika. Ha oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan çıktı.
Daha sonra şöyle takıyorum ben. Siz daha farklı takabilirsiniz. Kordon şöyle geri şey, e, getirip şöyle şuradan bastırınca oluyor. Tabii ben bunu burada kullanmıyorum. Çünkü şurası çirkin duruyor. Baksanıza arkadaşlar şurası. Ben şu kopçasını, bunlar da kopça arkadaşlar. Şu kopçasını şu şekil kaydırıyoruz ve takıyoruz. Arkadaşlar isterseniz saatlerimizin e, çaplarına bakalım. Kaç e, santim, kaç milimetre. Arkadaşlar bunun kordon genişliği buradan bura yirmi iki milimetre. İsterseniz ölçelim arkadaşlar. Ve tam şu sıfıra getirdim. Tamam arkadaşlar. Ee, iki santim altmış milimetre. Ee, yani iki altı satış şeyinde öyle yazıyordu arkadaşlar. yirmi iki yazıyordu. Kordon genişliği yirmi iki. Şu direkten şu direk arkadaşlar iki altı. Ee, isterseniz bir de kasa çapına bakalım. Ee, şu şekil. Ters tutuyorum. Sıfıra getirdik. dört nokta bir arkadaşlar. Bu tam dört arkadaşlar. Ee, şurası da dört, şurası da dört arkadaşlar. Kasa çapı dört. Arkadaşlar bu saat tamam ölçtük. Sırada şurası, sırada bu saat var arkadaşlar. Bu saati ölçelim. Arkadaşlar bunun genişliği yirmi iki metre, kordon genişliği. Şu şekil ölçelim. Ters tutuyorum arkadaşlar galiba. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar iki nokta iki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sıfıra getiriyorum. Ve iki nokta dokuz. Ee, satış sitesinde e, yanlış yazabiliyorlar arkadaşlar.
Yani bunu düzeltmelerini isterim. Yani evet, gördüğünüz gibi. Bunu da takalım arkadaşlar. Bunu da taktıktan sonra arkadaşlar bitirelim arkadaşlar videomuzu. Kapak resmimizi de çektikten sonra şu şekil arkadaşlar. Şunu bunu takmaya gerek yok arkadaşlar. Şu şey, pardon. Ee, en iyisi ben bunu da takıp geleyim arkadaşlar. Ben şu saati biraz kaydırıp en iyisi baş tarafa takayım arkadaşlar. Çizmeden saatin kasasını. Şu şekil arkadaşlar. Bunu da takıp kapak resmimizi de çektikten sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Taktık arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kordonu e, biraz kalitesiz silah, e, siyah olanın arkadaşlar. Şu şekil, pardon. Pardon niye arkadaşlar? E, kusura bakmayın arkadaşlar, biraz beklettim. E, en iyisi ben şöyle kapak resmimizi şekil çekeyim. Tamamdır arkadaşlar kapak resmimiz. Ee, güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.